Evet, Yeşilyurt'un merkezindeyiz. Bu fırın Türkiye'de ve dünyada bilinen, tanınan meşhur bir fırın oldu. Çünkü ünlü MasterChef sunucusu İtalyan Danilo'nun gelip burada tava yediği, hayran kaldığı, adeta lezzetinden parmaklarını yediği ve her yerde anlattığı fırın. İşte o burası meşhur fırın kültürünün en çok yaygın olduğu için en önemli fırınlarından biri. Gördüğünüz gibi yaklaşık 20-25'e yakın ekmek çeşidi var. Yağlı ekmek, normal pide, işte loş ekmek saymakla bitmez. Ayrıca burada eğer yaşıyorsanız aç kalmanız mümkün değil çünkü yaklaşık 40'a yakın yemek ve tava çeşitleri var. Buranın en meşhur yemeği de patlıcan tava ve ezme. Patlıcan tavası en meşhur yemeğidir. Şimdi işte bu fırın kültürünü devam ettiren fırın sahibimiz Mehmet Bozbay'la birlikteyiz. Bize bu fırının kısaca hikayesini anlatabilir misin?
Ben 77'de Cenab-ı Allah nasip etti, burayı yaptık. İşte 45 senedir devam ediyoruz. İlk dönemlerde burada lokanta olmadığı için bir küçük masa, 4 tane de kürsü yaptırdım. Bazı memur kardeşlerimiz gelip ayakta yemek yerlerdi. Dedim otursunlar da yesinler. Derken, derken, derken işte masalar, sandalyeler çoğaldı. Şehirden akın başladı bu tarafa. İşte o dediğin o şef Danilo da geldi. Burada hayran kaldı. Evet. Çok yani dışarıdan öyle misafirler getirirler ki. Şimdi lokanta kültürü her tarafta bilinen bir şey. Ama böyle fırın kültürü, yemek, Yeşilyurt için bir apayrı bir yemek kültürü oluştu. Biz de bunu mutlu ediyor yani.
Eyvallah.
Yaptığımız hizmetten biz zevk almaya başladık.
Allah razı olsun. Ellerinize sağlık.
İşte orada bir kasaba sipariş verirler, getirirler buraya bırakıyorlar, pişiriyoruz. Oturup güzel sıcak sıcak, kimi ailecek geliyor, kimi misafirlerini alıp geliyor. Soruyum, çok memnun olduklarını. Doğa Utkay var. Geldi annesi falan, şurada hemen lahmacun yaptım, biber kebap ettim, yediler. Konuştuktan sonra Mehmet amca dedi, ben Türkiye'de gezmedik yer bırakmadım. Ama böyle bir şeyi ilk olarak görüyorum ya, ne kadar güzel. Evet. Hayran kaldıydı ya. Harun Şen var. En iyisi gezmek diye bir program yapıyor. O da geldi. Ona da güzel bir yemek yaptık yedi.
Mehmet abi deyip ne zaman Malatya'ya ayağım düşerse oradayım.
Buraya gel.
O da 3 sefer geldi bak.
Evet.
2 sefer daha ayağı düşmüştü. Bu Giras Festivali'ne de gelecekti, gelemedi. Telefonlaştık.
Yeşilyurt'un bu mahalle kültürünü devam ettiriyorsunuz. Ellerinize sağlık.
Elbette biz de mutlu oluyoruz. Milletin böyle memnuniyetinden çok mutlu oluyoruz.
Allah razı olsun.
Canımız sağ oldukça, gücümüz yettikçe devam edecek cümlemize.
Allah sizlere uzun ömürler versin. Fırın şu anda harıl harıl. Bilhassa burası Ramazan'da iftar vakti, cumartesi pazar, yaz aylarında çok yoğun geçiyor. Herkes gelip buranın yemeğini, bilhassa tavasını tadıyor. Tadanlar da her yere gidip anlatıyor ve gerçekten de Danilo'nun da söylediği gibi Türkiye'yi gezmesine ve Türkiye'deki bütün yemekleri yemesine rağmen Yeşilyurt'un tavası yine bir numarada. Evet, şimdi çekimimizi yaptık. Yemeğimiz geliyor. Meşhur Danilo'nun övdüğü o tava, güzel bir ekmekle beraber soframız kurulacak. Biz de bu inşallah Türkiye'nin ve dünyanın en lezzetli yemeğini tatmış olacağız.